Arkadaşlar, bu 42 milime kadar boru kesme makası. Bu da 42'den yukarı Rothenberger'ın. Bu normalde sonda açtığımızda açması gerekiyor. Ama el yardımıyla açıyoruz. Yerini işaretledik. Şu kısımdan keseceğiz bunu. Biraz meşakkatli oluyor. Boru kalın olduğu için 50'lik su borusu bunlar. Çalıştığımız yerde biraz yüksek. Evet. Keserken soğuk havalarda bunun çatlama riski olabilir. Onu hissedersiniz. Çat diye bıçak girmez. Bazı bıçaklar ucu düzdür. Onlar da genelde o sıkıntıyı yapar. Sıkıştırıyor çünkü boruyu soğuk havalarda sıkıştırıyor. Şöyle bir üçgenimsi bir izlenim olursa şu sivri yerden boruya dalıyor ve kesim daha risksiz oluyor. Bunu mesela hemen dalıyor boruya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunda pek sıkıntı olmaz. Yani çok soğuk havalarda yine siz tedbirinizi alın, kontrollü işlem yapın. Su gerçekten sıkıntılı su tesisatlarında. Biz bunu hava olarak kullanıyoruz da su tesisatlarında o da başımıza geldi. İşte tesisatları bitiriyoruz. Fayans, kapılar, vatandaş taşınıyor, oturuyor. 3 ay, 5 ay sonra bizi arıyor, kaçak var. Gidiyoruz. İşte bizde daha çıkmadı ama başka birinden başıma geldi, yaşadık. Vatandaş kaynağı yapmış. Kaynak 3 ay, 5 ay gitmiş. Kış gelmiş. O bölgenin suların tazyiği gece artmış ve oradaki o riskli kısımdan gece 3'te 5'te o tazyiğin fazlalığından sebep maalesef orada kaçak oluşmuş ve biz onu giderdik. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Eğer sağlıklı bir kaynak yapıldıysa bunun kaçırma, deforme olma riski çok düşük arkadaşlar. Herkese iyi günler dileriz.